Kolay değildir. Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kaldı bir şey nasıl gelmiş kaşın arası, birdenbire donup kalmış gözün karası. Elde vardır bir tek oğlu.
Sunar.
Yere verdim sol yanımı, yanından değil, yıkandan usandım. Ben yoruldum, siz söyleyin, yaramdan değil, sorandan usandım. Kanlı yaşlar döküldü gözümden, görenden değil, bakandan usandım. Saraltınım başka neyim kaldı, verenden değil, alandan usandım.
Gözüm kapalı içtim şarabını, haramdan değil, hatırda.
O da ne öyle tanrım, zengin arabası şlaks. Ha piu. Hay madrını fadrını bana geliyor tanrım. Olmayan beynimi kullanmam lazım. <laughs> Aklıma bir fikret geldi. <laughs> Geleceğiniz varsa beni göremezsiniz çünkü suyun altına gireceğim. <laughs>
Hey, ben görünüyorum.
Çaktırma lan kıyafet parçası, sen yoksun orada. Ha?
Bip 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 bip, biz geldik. Niye kornaya basaysın habire, benzin bitecek.
Gelin bakalım. <laughs>
Araba ne kadar güzel değil mi? Ya ha bu nereye gitti ya? He?
Buradayım. <laughs> Ha? Hadi şunlarla taş aş geçelim.
Kısa yoldan seni öldüreceğim.
Şlaks, pompik pompik. Ha?
Hadi kırdık kıracağız, kırdık kıracağız.
Hadi bakalım ha? Şlaks, piu.
Kolay değildir. Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kaldı bir şey nasıl gelmiş kaşın arası, birdenbire donup kalmış gözün karası. Elde vardır bir tek oğlu.
Sunar.
Yere verdim sol yanımı, yanından değil, yıkandan usandım. Ben yoruldum, siz söyleyin, yaramdan değil, sorandan usandım. Kanlı yaşlar döküldü gözümden, görenden değil, bakandan usandım. Saraltının başka neyim kaldı, verenden değil, alandan usandım. Gözüm kapalı içtim şarabını, haramdan değil, hatırdan utan.